Ömer radıyallahu anh'ın hilafetine kadar din bu hal üzereydi. Cemaatten ibaretti. Osman radıyallahu anh döneminde de durum böyleydi. Ne zaman ki Osman radıyallahu anh öldürüldü, o zaman ihtilaf ve bidatler ortaya çıktı.
Evet, burada duralım abi. Şimdi müellif diyor ki bu sözlere dikkat edin. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan kendi zamanına kadar İslam'ı özetliyor. İslam tarihini bize özetliyor. Fırkaların nasıl ve neden çıktığını anlatıyor. Mesela diyor ki Ömer radıyallahu anh'ın hilafeti dönemine kadar bunlar bir tek cemaatti. Yani ihtilaf yoktu. Çünkü sahabeler çoktu. Osman radıyallahu anh'ın hilafetinde de bu böyleydi. Yani sahabeler çoktu ve bundan dolayı bidatçılar çok değildi. Ağırlık ehli sünnet vel cemaatti. Onlardan sonra fitneler başladı diyor. Peki onlardan sonra neden fitneler başladı? Mesela bu sorunun cevabı şudur. Sahabe varken güçlü insanlar çok. Peygamber aleyhissalatü vesselama inanan insanlar çok. Sünneti bilen çok. Hadisi bilen çok. Kur'an'ı bilen çok. Kur'an'ın tefsirini iyi bilenler çok. Sonra yavaş yavaş hayırlı insanlar vefat edince, hayırlı insanların sayısı azalınca onların yerlerini bidatçılar dolduruyor. Bidatçılar artıyor ve herkes kendi kafasına göre bir şeyler uydurmak zorunda kalıyor. O zaman müellif ne demek istiyor bize? Müellif rahmetullahi aleyh diyor ki Ömer'in hilafetine ve Osman'ın hilafetine kadar bidatler az, fitneler az. Ama ne zaman ki Osman radıyallahu anh vefat etti, bidatler çoğaldı. Oku orayı abi.
Ne zaman ki Osman radıyallahu anh öldürüldü, o zaman ihtilaf ve bidatler ortaya çıktı. İnsanlar hiziplere ve fırkalara ayrıldılar. İnsanlardan bazıları daha bozulmanın başında hak üzere sebat etti. Hakkı dile getirdi. Hak ile amel etti ve insanları hakka davet etti.
Evet, burada da Osman radıyallahu anh'ın vefatından sonra fitne kapısının kırıldığını ve ondan sonra bidatçıların ve bidatların çoğaldığını söylüyor. Bunun da dediğim gibi biraz önceki söylediğim gibi sebebi neydi? Sebebi sahabelerin yavaş yavaş işte dünyadan göç etmiş olmaları ve yerini bidatçıların alması. Tabi Osman radıyallahu anh'ın durumu çok farklı kardeşler. Hicri 24. yılda Muharrem ayının başında Ömer radıyallahu anh vefatıyla ne oldu kendisi? Halife seçildi. Halife seçildikten sonra 12 yıl halifeliğine devam etti. Tabi o zaman zarfında birçok yeri fethetti. Yani İslam topraklarına Sayılmayacak kadar yer kattı. Tabi bunlar katılınca ister istemez yabancı insanlar da İslam devletinin içine girmiş oluyor. Bunlar girdikçe fitneler de artıyor. Bunlar girdikçe talepler de artıyor. Ve kalbinde hastalık olan insanlar onun hilafetinin 12. yılında 12 yılı bitirmesine birkaç gün kala onun evini muhasara altına alıyorlar. Yani çeviriyorlar ve onun hilafetten indirmek istiyorlar. Tabi bu insanlar aklı kıt, ilim nedir bilmez, sadece söylenenlere göre hareket eden insanlar. Ortalıkta bir fitne var. Abdullah İbni Sebe gibi Yahudilerden dönme ve Ali radıyallahu anh hakkında aşırı olan bazı kimseler ortalığı karıştırıyorlar ve bunlar Osman radıyallahu anh'ı 82 yaşında evinde 40 gün muhasara altına alıp 40. gün bazı rivayetlere göre şehit ediyorlar. Tabi bu şehit olması ibretlik bir durum. Yani kendisi çıkıp insanlara birçok söz söylüyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam beni cennette müjdelemedi mi? Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ne yaparsan yap bundan sonra sana hiçbir şey zarar vermez demediler mi? Hepsi tasdik ediyor. Evet doğru söylüyorsun. Biz bu hadisleri biliyoruz diyorlar. Her kim bu orduyu donatırsa ona cennet vardır demedi mi? Bu da Osman'ın elidir. Allah'ın eli onun üzerinedir demediler mi? Diyerek sürekli Peygamber aleyhissalatü vesselamın onun hakkında söylediği şeyleri bu gözü dönmüş insanlara anlattı, anlattı, anlattı. Ama bunların gözü dönmüştü. Osman radıyallahu anh'ı Kur'an okurken şehit ediyorlar. Tabi bu kesindir. Neden kesindir? Çünkü Osman radıyallahu anh'ın musafı Topkapı Sarayı'nda duruyor. Hala üzerinde kanı var. O sebepten dolayı kardeşler, fitnenin kapısı Osman radıyallahu anh'ın vefatıyla gerçekleşti. Ondan sonra Hasan-ı Basri'nin dediği gibi beraberiz ama kalplerimiz parça parça. Osman'ın vefatından sonra radıyallahu anh kalpler paramparça diyerek bunu bir yerde söylüyor. Ondan sonra bir türlü dikiş tutmuyor kardeşler. Bir türlü fitneler dinmiyor. Mesela Osman radıyallahu anh'ın cenaze namazını işte Hakim bin Hizam kıldırdı. Bazı rivayetlerde Zübeyir bin Avvam, Cübeyr bin Mutim kıldırdığına dair de rivayetler var. Ki Osman radıyallahu anh cennetle müjdelenen sahabelerden, hayasıyla meşhur olan sahabelerden, meleklerin kendisi için haya ettiği sahabelerden, ibadetlerine son derece düşkün olan sahabelerden, yumuşak kalpli bir mezarın yanından geçtiği zaman hüngür hüngür sakalları ıslanıncaya kadar ağlayan sahabelerden.
Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çok sevdiği, Aleyhisselatü Vesselam vefat etmeden önce kendisinden razı olduğu sahabelerden. Ama bu gözü dönmüş insanlar sahabe dinlemediler. Cennette müjdelenmiş, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın işte damadıdır, dinlemediler ve ne yaptılar? Onu katlettiler. Dolayısıyla ondan sonra bir türlü biraz önce söylediğim gibi dikiş tutmadı ve hilafet savaşları başladı ve Müslüman Müslümana kırdırıldı. Bu aradaki fitneciler yüzünden böyle olaylar gerçekleşti. Burada müellif buna işaret ediyor. Zaten İslam tarihini anlatan bütün tarihçiler de bu konuya mutlaka değiniyor, anekdot olarak anlatıyor diyebiliriz.